Ya beyaz güzel değil de ama içi güzelmiş bak.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Aylin Hanım, hoş bulduk.
Merhaba.
Renk konusunda karar verdik sanırım.
Vallahi ona eşim karar verecek. Onun beğenmesi önemli. Çünkü bu onun arabası ve o hangi koltuk rengini isterse o olacak.
Ne hoş. Doğa Hanım arzu ederseniz diğer renk seçeneklerine de bakalım. Karteladan bakmak daha sağlıklı olacak.
Olur tabii.
Buyurun oturun lütfen. Ben de size kartelaları getireyim. Sizin istediğiniz renk için 3-4 ay daha gecikebilir. Fakat bunlardan herhangi birisini seçerseniz gecikme konusundan da kurtulmuş oluruz.
Yani aslında çocuklar doğana kadar araba hazır olsa benim için yeterli. Öyle renk konusunda pek ısrarcı değilim.
Hı hı.
Bunlardan da olabilir sanki bakayım.
Hı.
Yani sanki bu olabilir gibi.
Hı. Bakayım. Aa. Bak bu güzelmiş.
Harika bir renk.
Evet aslında ben de sevdim. Eğer istersen Aylin Hanım'a söyleriz hemen ayarlar.
Olabilir.
Hayatım babam arıyor, hemen geliyorum.
Tamam. Şöyle internet sitenizde görmüştüm sanki.
Efendim baba?
Fatih, oğlum ben 3'teki toplantıya yetişemeyeceğim. Sen oraya git.
Tamam baba da sen neredesin?
Amcanla ilgili bir durum olmuş, emniyetteyiz.
Nasıl bir durum baba? Emniyetteyiz ne demek?
Okulda Metehan'la ilgili bir olay olmuş. Kıvılcım Hanım da kurula vermiş Metehan'a. Oradan da birisi polisi aramış, öğretmenlerden birisi. Amcan da olayı öğrenince ortalık karışmış. Amcanı gözaltına almışlar.
Bir dakika. Kıvılcım Hanım Metehan'ı mı şikayet etmiş?
Öyle gibi bir şey. Biri de polise haber vermiş.
Ya deli mi bu kadın? Amcamın oğlundan mı kurtulmak istiyor? Neymiş? Derdi neymiş?
Konuşuruz sonra, olmuş işte bir şeyler. Haber vermek için aradım. Zaten tansiyonum fırladı.
Tamam baba tamam, biz hemen geliyoruz.
Daha yakın
Doğa hemen çıkmamız lazım.
Ne oldu hayatım? Kötü bir şey mi oldu?
Amcamı gözaltına almışlar.
Nasıl yani? Ne demek gözaltına almışlar?
Hay Allah, çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun Fatih Bey.
Sağ olun. Hadi Doğa.
Fatih bir şey söylemeyecek misin? Ne olmuş?
Ne olacak? Anne yine yapmış yapacağını işte.
Annem ne alaka Fatih?
Her taşın altından çıkmasa olmuyor değil mi? Ben de bilmiyorum. Gidince anlayacağız artık ne olduğunu.
Yani var ya gökten taş yağsa annen yaptı diyeceksiniz.
Hemen gereksiz yere savunmaya geçme Doğa. Babam emniyette ve durumu hiç iyi değil. Kaç yaşında bu adam Doğa, sen biliyor musun? Ya şekeri var, tansiyonu var, bilmem nesi var. Hadi gidelim de babamı yalnız bırakmayayım. Aylin Hanım kusura bakmayın, acil bir işimiz çıktı.
Yok.
Tekrar haberleşiriz olur mu?
Yok, sorun değil, rica ederim. İyi günler. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz.
Bugün sana çok sinir oldum.
Bana.
Aynen öyle. Sana.
Pardon, ben ne yaptım?
Böyle herkesin içinde beni azarlamalar, anneme böyle bir laflar etmeler falan.
Doğacığım ne yapacaktım? Tebrik mi edecektim?
Fatih, ortada seni ilgilendiren bir durum yok ki. Sen niye bu kadar fazla tepki veriyorsun?
Beni ilgilendiren bir durum yok. Nasıl yok? Amcam annen yüzünden gözaltında. Farkındaysan tabii. Yani benim bozulmam ya da tepki vermem için ne olması gerekiyor? Ben de mi gözaltına alınayım?
Fatih, bence sen anneme laf edecek yer arıyorsun.
Hiç aramıyorum hayatım. Annen zaten her hafta bir bomba patlattığı için.
Ya annem doğru düşündüğü bir şey yapmış. Kadının ne kadar üzgün olduğunu görmedin mi?
O zaman üzüleceği şeyler yapmayacak Doğa anne. Sen Metehan'ı gördün mü? Ne durumda olduğunu görmedin mi? Yazık değil mi? Annesi zaten normal değil. Hastaneden yeni çıktı. Amcam gözaltında. Ve ilginçtir ki bu iki olayın arkasında da annen var.
Fatih, ileri gidiyorsun.
O zaman sen de çok haklıymışsın gibi. Çıkışma bana Doğa. İnsan biraz utanır ya.
Annemden mi utanacakmışım?
Bir zahmet. Bir zahmet. Ne oluyor konu annen olunca sen bir tarafsız olamıyorsun. Ne bu fanatiklik anlamadım ben.
Fatih, o benim annem.
Evet, annen. Amcamla birlikte olduklarını öğrendiğinde niye öyle davranmadın? Kadının yüzüne bakmadın o dönem ya. Konuşmadın bile.
Yani şu an bunu yüzüme vurduğuna inanamıyorum.
Karıcığım ben bunu senin yüzüne vurmuyorum. Bir olay yaşandı ve bu olayı ben sana hatırlatıyorum bu. Demek ki neymiş? Annen de hata yapabiliyormuş bu kadar.
Ben yatıyorum.
İyi geceler. Alo buyurun.
Fatih Bey merhabalar, Aylin ben.
Merhaba Aylin Hanım.
Buradan öyle apar topar çıktınız, sonra da geri dönüş yapmadınız. Siparişi ne yapayım, geçeyim mi ben?
Ya evet kusura bakmayın ailevi bir durum oldu da. Elbette siz geçin siparişi.
Tamam. Fatih Bey yanlış anlamayın ama ben sizi de çok merak ettim.
Beni mi?
Yani size çok üzüldüm. Bu kadar iyi, bu kadar beyefendi, bu kadar bonkör bir adamın kıymetinin bilinmemesine çok şaşırdım. O yüzden de sesinizi duymak istedim.
Yani iyiyim. Teşekkür ederim Aylin Hanım sağ olun. Evet yani o gün eşimle öyle bir tartıştık ama orada olmaması gerekiyordu aslında.
İyilerin kıymeti bilinmez ne yazık ki. Bakın ne olur beni yanlış anlamayın. Sizin o haliniz gözümün önünden gitmiyor. Eğer konuşmak isterseniz ben sizi dinlerim.
İlginize teşekkürler.
Umarım çok iyi olursunuz.
Sağ olun tekrardan, iyi günler. Aynen.
Size de.
Elin kadını benim için üzülüyor, Doğa'dan ses yok. Gel.
Efendim, Aylin Hanım geldi.
Tamam, al içeri.
Buyurun.
Fatih Bey nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun lütfen.
Kusura bakmayın böyle habersiz geldim. Galeriye geçmeden önce sizi göreyim istedim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım istedim.
Zahmet etmişsiniz, sağ olun.
Fatih Bey dün de söylemiştim. Ben eşinize tartışmanıza şahit olduğum için bu durumdan çok etkilenip çok üzüldüm. Eğer arabayı almaktan vazgeçmek isterseniz ben bütün sorumluluğu üzerime alıp siparişi iptal edebilirim.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Bizde söz ağızdan bir kere çıkar.
Peki, yine de fikriniz değişirse bana bir telefon etmeniz yeterli.
Sağ olun. Çok naziksiniz, teşekkür ederim.
Rica ederim. Sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Estağfurullah.
Kendinize çok dikkat edin lütfen.
Görüşmek üzere, haberleşiriz.